Merhaba arkadaşlar, Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz 100.000 TL yeni yön karavan. Arkadaşlar, şimdi neden bu kanalda karavan videosu yapıyorsunuz diyebilirsiniz ve haklı olursunuz. Ama inanın bana karavanlar şu son zamanlarda çok revaçtalar. Çünkü Covid'den dolayı kendi başınıza tatil yapma seçeneği insanların gerçekten hoşuna gidiyor ve ben de bunu kesinlikle anlıyorum çünkü benim de hoşuma giderdi. Ve 100.000 TL'ye adam gibi araba bulmak ne kadar zorsa inanın bana karavanlar daha makul bir seçenek olarak görünmeye de başlıyor. Aynı zamanda içinde yaşayabiliyorsunuz diye değil. Yani o fiyata aldığınız araba miktarı bayağı bir yükseliyor açıkçası. Ve bu fiyata yani çok yeni model karavanlar yok ama gerçekten güzel karavanlar var açıkçası. Ben de şaşırdım bu konuya. O yüzden size bu listeyi yaptım. Şeyleri açıklayacağım. Bu tabii normal bir araba gibi değil. Mesela hangi ehliyetli sürülüyor, işte su rezervleri, klimaları, televizyonları, buzdolapları, arabaları, ocakları falan filan. Bu işler o kadar basit değil aslında. O yüzden ben size bunları yavaş yavaş da açıklayacağım. Burada çok standart araba ehliyetiyle kullanılabilecek karavanlar da var. Daha böyle nasıl diyeyim Fiat Ducato tarzı daha büyük araçlar da var. Siz istediğinizi seçin. Videoyu başlayacağım ama demek istediğim tek bir şey var. Eğer böyle videoları seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep böyle videolar geliyor. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. İkinci el araba listelerim çok seviliyor. Belki siz de seversiniz. Şimdi hemen birinci arabaya başlayalım. Arkadaşlar bu araç standart bir karavan ama gayet güzel yapılmış. Ve <clears throat> hatırlatmak isterim, bu fiyata şu an düzgün bir Clio bile almanız zor. 97.500 herhangi bir van, yani bu tip vanlar kullanılıyor. Mekanik durum olarak iyi olması önemli ve karavanlarda genelde kilometreler yüksek oluyor çünkü uzun mesafe gidiyor bu karavanlarda. Ama bakımları iyi yapıldıkça çok büyük bir sıkıntı yok açıkçası. İsterseniz hemen aracın birazcık tipine bakalım. Gayet standart duruyor. Benim hoşuma gitti çünkü okul servisi gibi durmayanlar daha bir canımı çekiyor, yalan olmasın. Aracın içi gayet güzel yapılmış. İsterseniz hafif bir bakalım aracın içine. Bu ahşap yapılmış. Merak etmeyin, öyle küf falan tutmuyor. Bunlar o tarz ahşap değiller. Zaten kaplanıyorlar da. Bence bu araç gayet nasıl diyeyim şirin olmuş. Yani ben bununla uzun yol yapmak isterdim gerçi. Gerçekten. Bu araç gayet güzel. İsterseniz birazcık teknik özelliklerine bakalım. Bu manzara hoşunuza gitmiştir belki bu arada. Belirtmek isterim, bu fiyata şu an piyasada yaklaşık düzgün bir Clio bile almanız zor. O fiyata bütün ülkeyi gezebileceğiniz güzel bir araba alıyorsunuz. Araç fotoğraflarda göründüğü gibidir.
Renault Master'ın 12.6 metreküplük modelleri doğrudur. Araç orijinal 279.000 kilometre diyor. Araç arkadaşlar bu kilometre size yüksek gelebilir. Çok düşük bir kilometre de değil. O öyle bir şey demeyeceğim ama bu gayet normal bir kilometre ve bu araçlar bu kilometrelerde gayet iyi gidebiliyorlar. Motora tabii ki de baktırmak gerekir ama çok bir şey olacağını sanmıyorum ben. Çünkü bu da endüstriyel bir motor ve endüstriyel bir araç. Bunlar daha çok dayanılmaya göre yapıyorlar genel olarak. Zaten kendisi bundan bahsetmiş. Tüm bakımları yapılmış, muayenesi 3 ay önce yaptırılmış ve Temmuz 2021'e kadar geçerlidir. Araç karavan ruhsatlıdır. Arkadaşlar bazıları vanları karavana çevirirken ruhsatları almayı boş veriyorlar. Karavan ruhsatlı olması önemli. Eğer polis falan sizi çekerse bu da önemli bir şey. Aracı bağlatmayın. Hele böyle büyük <laughs> araçları bağlatmak iş. Ön iki lastik yeni alınmıştır. Ne güzel sana. Aracın karavan olduğu dışarıdan kesinlikle anlaşılmamaktadır. Güvenlik amacıyla bu şekilde tercih edilmiştir. Bence gayet mantıklı. Özel eşyanız vesaire varsa karavanlarda biraz güvenlik sıkıntısı olabilir. Yani çok olacağını sanmıyorum ama bu mantığı da bakış açısından anlıyorum. Özelliklerine gelelim hemen. İki tane kristal güneş paneli var. 1000 watt akıllı inverter var. Bir adet 150 amper jel akü, 90 litre buzdolabı, porta potty yani portatif tuvaletlerden, öyle tam bir tuvalet değil. 200 litre su deposu ve su pompası arkadaşlar, bu önemli. Su sistemi yenilenmiştir. Gayet iyi. Bu aynı zamanda hijyenik olması manasında çok iyi. Tüm sistem pimaş boyayla döşenmiştir. Sorunsuzdur ve garantilidir. Havadanlık ne? Havadanlık şey oluyor. Tavandaki o açtığınız şey, belki servislerde görmüşsünüzdür. Tek kişilik yatak varmış. Bir tane çift kişilik yatak varmış. Yani yaklaşık 3 kişi yatabiliyorsunuz. Zorlarsanız o daha fazla yükselir. Hareketli masa, kilitli dolap ve çekmeceler, duş ve sistem, kole bayağı var. Ve bence gayet kaliteli de duruyor. Bence gayet iyi duruyor açıkçası arkadaşlar. Kilometresi biraz yüksek ama böyle arabalarda genelde bu normal bir şey. Belirtmek isterim. Güzel bir araç aynı zamanda ve içinde 3 kişi yaşayıp ülkeyi gezebileceğiniz araba yaklaşık ülkemizde bir Clio parasıyla aynı şeye denk geliyor. O yüzden bana gayet mantıklı geldi açıkçası. Sizi bilemem. Bu birinci aracımdı. Biraz daha ilginç araçlar da göstereceğim. Ama bu böyle mantıklı bir araç olsun diye dursun burada istedim. Bu da bir araç. Bu da sanırım Renault Master diye hatırlıyorum. Şimdi tam hatırlamıyorum ama bakın aracın işte gayet güzel açıkçası yani. Ben şaşırdım bu fiyata böyle arabaları bulunabildiğini. İçi gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bu sanırım şey bile olabilir. <laughs> Design bile olabilir. Citroen. Gayet iyi arkadaşlar. Bakalım ne diyor Oya Güner. Aracımız temiz kullanılmış. Araba bu arada içi gayet güzel arkadaşlar. Yani bakın aracın kendisi çok yeni bir araba değil ama gayet yeterli, ben söyleyeyim. 2004 model, 320 bin kilometre civarı.
Motorunu iyi baktırın ama içi gayet güzel olmuş bence yani. Arkadaşlar bayağı iyi duruyor yani, ben sizi bilemem ama. Kesinlikle motorun elinde problem olmayan düzgün bir araçtır diyor. Lastikler sıfır alındı. Aküsü ne kadar sıfırdır. Anlayacağız, masraftan kaçılmadı. Karavana dönüşüm için yapılanlar kısaca aşağıdaki gibidir. Tamam, ses geçirmez, soğuk geçirmez. İzolasyon diyelim ona. Elektrik tesisatı, sigorta panosu, güneş paneli, akü, dış 220 volt aparat, yani dıştan elektrik takabiliyorsunuz böylece. Su tesisatı 100 litre, temiz su 8 litre, pis su, dış duş aparatı, bir tane sunroof, sineklik perde, yatak, banyo ve banyo küveti, kasetli tuvalet, su geçirmez malzemeye kaplamış banyo duvarları, TV, 90 litre buzdolabı. Bu da bayağı donanımlı bir karavan gibi duruyor arkadaşlar. <laughs> Yani 200 liraya bence mantıklı, sizi bilemem ama gayet güzel duruyor bu da yani. Bu ikisi çok kaliteli bence şu ana kadar. Ben böyle bir araçla ülkeyi gezmek isterim açıkçası. O yüzden zaten bu videoyu yapıyorum yani. Gözüme takıldı ve bence bunu paylaşmam gerekiyordu. Sıradaki aracımız biraz daha ilginç olsun istedim. Eski Chevy Blazer diyeceğim ama sallamış olurum. Bilmiyorum açıkçası. Eski bir Chevrolet V8 pickup. Ona karavan yapılmış. Bu Amerika'da çok yapılan bir araç. Gayet güzel duruyor. Şık bir araç. Klasik bile diyebilirsiniz. Dediğim gibi bunu ilgi çeksin diye koydum. Ama hani bence bu da çok kötü değil öyle. Buzdolabı, televizyonu vesairesi var. Arkasında da oturabiliyorsunuz. Hani gayet güzel bence. Bunun süspansiyonu çok dayanıklı olmayabilir yalnız. Benim aklımdaki tek düşünce o. Ama yer olarak gayet iyi duruyor açıkçası. Ve hani retro bir tasarım da var aracın. İlginizi çekebilir belki. Hemen hızlı geçeceğim. 5 kişi yatak kapasiteli, oturum alanı geniştir. 12 volt Grundig marka buzdolabı, gaz ısıtıcı, aydınlatma motoru, sıfırlanmış, 200 2000 watt inverter, 7 gün rahatlıkla beni idare ediyor. Dışarıdan aküleri şarj edebiliyorsunuz. 200 litre atık su deposu, 200 litre temiz su deposu, bisiklet taşıyıcı, offroad lastikler, parkı çok rahattır diyor. Tüpte 75 kuruş yakıyor diyor. İnanırsanız artık. İhtiyaçtan satıyorum. Çok keyif aldığım sürekli kullandığım bir araçtır. Alan kişiyi memnun edecek bir araçtır. Ruhsatta motor karavan geçmektedir. Kafama yatan arazi araçlarıyla takas olur diyor. Arkadaşlar böyle bir arabayla ilgileniyorsanız, karavan gerçi bu artık da, kesinlikle bakmayı unutmayın bence. Belki sizin tarzınız budur. Benim gideceğim ilk iki araçtan birisidir açıkçası ama belki siz onu seviyorsunuzdur. Şimdi yine o tarz bir araçla gideceğim. Bu sefer yalnız bakın, hep laf ediyordunuz böyle işte 100 bin lira listesinde 105 bin liraya niye araba var? Tamam, 90 bin liraya var şimdi. Daha ucuza gittim. 10 bin lirada işte aracı halletmeye ayırın. Bu da gayet güzel. Bütün kilitleri yapılmış. Arkadaşlar bu araçlar şimdi içinde bir sürü parça olduğu için giderken bazen bayağı ses çıkarabiliyor. Dolap kapakları oynayabiliyor. Bunları da sabitlemek önemli. Onun yapılması güzel olmuş. İçi de güzel bir gri dizayna sahip. Yani artık araba anlatmakla emlakçılık arasında gidip geliyoruz ama Televizyon da var. Güzel. Çaydanlık da var. Tamam, hoş. İçi böyle garip yani. İçi şık yapılmış biraz. Şaşırdım açıkçası. Gayet güzel. Dışarıya küçük bir tentesi de var böyle. Bakalım ne diyor. Karavan ruhsatlıdır. Güzel. Motor 10.000 kilometrede. Motor yenilenmiş. Eğer bununla ilgili endişeleriniz varsa. Muayene yeni, akü 0, araç klimalı, sorunsuz araçlar, hiçbir sıkıntısı yok. TV, buzdolabı, ocak, ev, inverter, solar panel, kasetli portatif tuvalet, hidrofor, banyo, bayar yazı. Bayar yazı ne demek bilmiyorum. Bilen yoruma yazmasın, niye yazıyorsunuz? Tente, dış duş, 200 litre krom temiz su deposu, özel oto boyalı, mutfak tezgahı, başüstü dolapları. Evet, bunu hissetmiştim ben de. Evet, o boyalar bayağı iyi duruyordu gerçekten. Araba boyasıymış meğersem o. Güzel. Yani şık duruyor açıkçası, ben beğendim. Yalnız şey biraz garip. Aracın içindeki boya dışındaki boyasından kesinlikle daha iyi. Artık hani içi dışından güzel, o kesin yani. 90 bin liraya bence gayet mantıklı. Yeni motor. Aracın içi de gayet güzel duruyor. Belki bunu istersiniz. Ve şunu belirtmek isterim. 90 bin liraya şu an piyasada alabileceğiniz çok düzgün bir araba. Yani bunu praktikalite olarak geçebilecek bir araba ben bilmiyorum açıkçası daha. İsterseniz son 100 bin listeme bakın. Eğer onların fiyatları artmadıysa. Malum piyasa böyleyken ben gerçekten bunları mantıklı buluyorum. Yani uzun bir süre dışarılara, tatillere gitmek için bence güzel olabilir. Covid zamanında hijyenik bir şekilde tatil yapmanın ender yollarından birisi. Bakalım sırada ne varmış? Ha, şimdi bu sefer büyük bir şey göstereyim dedim. Bu araçın biraz eksikleri var, yalan olmasın, ama bir proje aklınızda varsa bunu da hızlı bir göstereyim. Ama bu bildiğiniz karavan olarak dizaynlanmış bir karavan. Yani bu başta karavandı. Gayet kocaman. Bunu muhtemelen B ehliyetiyle süremezsiniz. Diğerlerini sürersiniz. Gayet kocaman. Karavan olmak için yapılmış. O yüzden altyapısı çok sağlam oluyor bu araçların genelde. Gayet güzel. Hyundai marka. Daha önce hiç görmemiştim. Ben yeni şeyler öğreniyorum. İçinde biraz eksikler var. Dediğim gibi bu bir proje arabası ama böyle kocaman bir karavan alıp istediğiniz gibi yapmak bence çok hoş olabilir. Bu diğer 90.000 TL olana göre evet birazcık daha yüksek bütçeli bir iş. İlginizi çekerse bunu da göstermeden geçmeyeyim dedim. Şimdi 6. sıradayız sanırım. Ya ne konuşuyorum yalnız. Şimdi olay karavan olunca da söyleyecek çok şey var ama. Bazılarını hızlı geçmeye çalışacağım. 4+1 ruhsatlı karavan Mercedes. Sanırım 4+1 ruhsatlı araç ruhsatlı olduğunu söylüyor. Bir sıkıntı olabilir bu. Tam emin değilim. Yalan olmasın. Benden daha bilgili birisi varsa yorumlara yazsın ki hepimiz öğrenmiş olalım. Kilometresi bunun bayağı yüksek yalnız. 785 bin maşallah var. 2020 yapımı olması güzel yalnız. Ha, şunu söyleyeyim. 2020 yapımı demek aracın içi, yani karavana dönüştürülüşü 2020 yılında yapılmış. Yani içindeki işte malzeme vesaire yepyeni. Bu güzel.
2003 model Mercedes Sprinter uzun şase, yüksek tavan, motor karavanlı, M1 ruhsatlı, güzel, ruhsatı da iyi, B ehliyeti kullanır diyor. Muayene ruhsat 4 artı 1 belgeler tam, kasetli, temiz su deposu. Bakayım bir eksiği var mı ona bakalım. Bu çünkü çok uzun sürecek bu şekilde. Hem masa, bayağı bir kişi taşıyabiliyorsunuz içeride belirli. Ön yolcu koltuğu 2 kişilik, bol miktarda dolap, tavan oynayan bir de teki, motor yürüyeni muayyer, motor iyi durumdadır. Bunu diyorsa bir servise götürün arkadaşlar. Yani zaten bu motordan artık bu saatten sonra çok bir şey beklememek lazım açıkçası ama motor iyi durumda diyor. Belki motoru rektifiye etmek mantıklı olabilir. Bu araç bence diğerlerine göre bir tık daha kalite olarak az. Ama bu araç kesinlikle daha büyük. O kocaman Hyundai karavanı geçersek. Eğer büyük bir aileniz varsa <laughs> ve bir Mercedes motoru da rektifiye etmek istiyorsanız bu da mantıklı olabilir bence. Ya ben güzel buldum açıkçası, öyle kötü demiyorum gerçekten ama bazı opsiyonlar bence daha mantıklı olabilir. Başka arabaya daha geçtik arkadaşlar. Yine bir Fiat karavan. İçi yine gayet güzel. Gerçekten ben bu fiyata arabaların içlerinin bu kadar iyi olmasını beklemiyordum ya. Bazılarının içleri bence gerçekten güzel. Gerçekten şahsi fikrim bu yani. Bu da böyle. Tuvaleti vesaire her şey hazır. Temiz de duruyor. Şu stickerları nedense bütün karavan sahipleri koyuyor yalnız, anlamadım. Bir pusula sticker koyunca kaybolmuyor musun artık? Tılsım gibi mi? Nazar boncuğu gibi mi? Anlamadım. Bir de şu yıldız çok Jeep'lerde falan vardır. Herhalde bir artık sembol da bilemiyorum. İçini yeni yaptırdım, daha kullanılmadı. Citroen Jumper 2005 model. Güçlü sorunsuz araç. Motokaravanlar ruhsatlı. Belediye kullanır. Güzel. Ahşap detaylı 12 metrekare yaşam alanı var. 12 metre küp. Allah. Lan küpten sayılır mı ya öyle? Neyse. Arkada iki kişilik yatak ve önde oturma grubu var. 100 litre temiz su deposu ve hidroforu var. Tuvaleti portatif, 2 tane güneş paneli, yüzlük akü, 50 litre soğutucu dolap, büyük ve küçük tüp, bolca saklama alanı, şemsiye, şezlong vesaire. 3000 TL vize sıfır yapıldı maşallah. Her şey hazır. Karavan hafta sonu ve tatilde kamp yapmak için ideal. Fiyat uygun, sadece araç başında cüzi pazarlık vardır. Israr etmeyin. Mesaj atıp size dönerim diyor. 28.08.2020'ye kadar vize var. Güzel, vizesi yeni yani. Araç gayet iyi duruyor arkadaşlar bana. Bakalım kilometresine 314 binde. Düşük demeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir niyetim yok. Ama bu karavanlar için standart bir kilometre bu. Motor da iyi durumdaysa bence bir sıkıntı yok açıkçası. Sanırım kaçıncı aracımız? 7 mi bu? Amma konuşuyorum ha. Neyse devam edelim. 8. aracımız 2020 yapım karavan, klimalı moto karavan. Ha bu arada karavan deyince arabanızın arkasına da takabileceğiniz karavanlar var. Ama o düzgün bir Jeep veya uygun şaseli dizel bir araba gerektiriyor genelde. Ve şu anki araba piyasası malum bu karavanları ciddi aşıyor. O yüzden hangisi daha fiyat performanslı olur diye sorarsanız direkt karavan almak daha mantıklı olabilir.
Çünkü o diğer karavanların işte güvenliği var, park etmesi var, kullanması var, bir taşa çarpıyor, süspansiyonu dağılıyor falan filan. Bence bunlar kadar mantıklı değiller hele o fiyat noktasında. Çünkü onlar da hiç ucuz değil eşyası arkadaşlar. Düzgünleri en azından çok böyle güzelleri var. Ama onlar da en az bu araba kadar, yani karavan kadar. Onlar o yüzden şu an çok önermem açıkçası. Bir de onu işte çekmek için en az bir bu kadar araba gerekiyor. O da ayrı bir hikaye. Araç B sınıfı ehliyeti olanlar rahatlıkla kullanabilir. Muayenesi yapılalı 2 ay oldu. 200 litre şunu anlamıyorum. Temiz tamam, onu yanlış yazdın. Şu tankın nasıl yani? Şu niye bir daha yanlış? Orada bir iş var ama. Güneş paneli, buzdolabı, banyo, kasetli WC, mobilya kapakları mıknatıslı, güzel, klimako, ulan beni de bozdu ya. Klimalı ve veba stoğu mevcut. Porta potty denen bu arkadaşlar. Portatif tuvalet yani zamanda boşaltmanız gerekiyor. Çok fazla kişiyseniz düzgün tuvaletleri tercih etmeniz benim tavsiyemdir ama size kalmış tabii ki de. Bu da böyle standart bir karavan. İlgilenebilirsiniz. Sanırım son aracımıza geldik sonunda. Bir bakayım, belki kaçırıyorumdur. Ulan harbi şeymiş şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyiniz de var, opsiyonunuz da var. Eğer bir tür Ducato, Sprinter vesaire alıp kendiniz yaptırmak istiyorsanız içini sıfırdan. Çünkü yani sizin daha hijyenik olur vesaire. Hani siz yaptırmak istiyorsunuzdur, belki aklınızda fikir vardır. O zaman bir sürü karavan dizayn firması var ülkemizde. Bunu çok iyi yapanlar da var. Onlara danışabilirsiniz. Bu daha pahalı bir opsiyon kesinlikle. Ama dediğim gibi aklınızda bir şey varsa ya da böyle çok özel bir şey istiyorsanız bu da düşünülebilir. Geniş iç hacimli, rahat, konforlu mobilyalarınız karavan dizaynında kalitesi adresi marka Bus'tan. Aracın içi sıfır yeni yapılmıştır. Şimdi bu sanırım direkt bildiğiniz minibüs. Hani baya baya. Kocaman. İlgilenebilirsiniz. Bayağı aile taşırsınız burada. Yani burada ciddi yaşarsanız yani. Eminim ki vallahi yani İstanbul'daki stüdyo apartmanlardan daha büyüktür. Ben Metropol'dekinden daha büyük olduğuna eminim. O ayrı olay da. 100.000 TL'ye resmen bir ev alabilirsiniz. 85 taksitli. Şimdi arkadaşlar son aracımız 1.1 milyon TL yabancıdan yabancıya en baba karavanlardan birisi. Böyle bitirelim istedim videoyu. Bakarsanız her şeyi var. Ama bir kere daha bakarsanız bence çok fiyatını hak ettiği bir noktası yok bu aracın.
Yani şimdi 100.000 TL'ye gösterdiğim karavanları gördünüz. İç kalite olarak gerçekten çok büyük bir fark görüyor musunuz? Şunu demeyeceğim. Tabii ki de aynı değiller. Ama bence çok büyük bir öyle kalite farkı yok açıkçası. Yani o fiyat alabileceğiniz ben karavanlara şaşırdım gerçekten. Bu da güzel bir karavan tabii. Yalan yok. Yalnız düşünün 1.1 milyon TL yabancıdan yabancıya olduğu halde. Bir de vergileri ekleseniz ne olur acaba? Neyse arkadaşlar. Videomuz genel olarak böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz varsa yorum atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 abone zaten. Gelin bize takılın arkadaşlar. Genel olarak böyleydi. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.